Evet, hepinize merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen Ay Burcu Yengeç olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere bu videomuzda siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım için Mayıs 2020'nin yani Mayıs ayının genel değerlendirmelerini, genel yorumlamalarını yapacağımız bir tarot açılım videosu ile karşınızdayım sevgili arkadaşlarım. Evet, Nisan ayında bitirdik. Mayıs ayının içerisindeyiz. Biraz sanki hızlı geçen de bir Nisan ayı oldu gibi. Bakalım siz yengeç burçları için Mayıs ayı ne gibi etkiler ile gelecek? Aylık açılımlarda normalde tabii eski takipçi olan arkadaşlarımız bilirler. Alt ve üst desteden 4'er kart seçerek toplamda 8 kartlık bir açılımla aslında ayları bir takım böyle haftalara bölerek sütunlar şeklinde değerlendiriyoruz ve son olarak da finalde bir melek mesaj kartı seçerek toplamda 9 kartlık bir açılımı gerçekleştiriyoruz sizlerin adına arkadaşlarım. Evet, üst deste kartlarınızı belirledim. Şöyle alt deste kartlarınızı da sizin için keselim ve oluşturalım bakalım. Yengeç burcu. Yengeç burcu. Evet. Alt deste kartlarınızı da oluşturduktan sonra melek mesaj kartınızı seçmeyeceğim. Onu en son yorumumuzun finalinde keserek değerlendireceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, kartlarınızı oluşturduk. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bakalım Mayıs ayının sizler için nasıl bir hikayesi olacak. Şöyle bir bakalım. Evet, ilk olarak Mayıs ayının şöyle bir ilk haftasına bakalım. Mayıs ayının aslında giriş enerjilerine bakalım. Nasıl bir tema ile karşılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, aslında Mayıs ayına girerken sizlerin bir büyük arkanadan gelen aslında adalet kartı biraz da geçmiş aylardan taşıdığınız bir takım meselelerle ilgili artık o sonuçlanmalara, o dengelenmelere, o adaletin yerini bulması enerjilerini yaşayacağınızı gösteriyor. Aslına bakarsanız hani alt destedeki kartımızla, yani buradaki çakal kartıyla birlikte yorumladığımızda şöyle söylenebilir. Hayatınızda belki bir takım belirsizlikler içerisinde olan, bir takım çetrefilli olan konular var. Beklentide olduğunuz ya da hani sonuçlarını, gelişmelerini incelediğiniz. Artık onlarla alakalı sizin için gerçekten de hem de bunun büyük arkanadan bir kart olmuş olması da bunun daha net bir şekilde vurguluyor. Artık adaletin yerini bulacağını, belki haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz durumlar var. Belki hani ya kaderin ya da çevrenizdeki belki de insanların gelişmelerinde yaşadığınız olaylarda sizi nasıl söyleyebilirim, bir takım hani çıkmazlara, istediğiniz rotalarda gitmeyen, belirsizliklere düşüren, dengelerin şaştığı bir takım enerjilerdeydiniz belki. Artık bunlarla alakalı sizler nasıl söylenebilirim? Gerçekten de hani hem kendi netliğinizi ortaya koyacaksınız, hem de kadersel olarak, enerjisel olarak bu döngüyü, bu enerjiyi kendi bilinçaltınıza çekmeye başlayacaksınız.
Dediğim gibi belki de burada şu da olabilir, hani alternatif olarak da söyleyebilirim. Sizin kendi içsel yaşadığınız belki belirsizlik, korku veya ikilem veya karşıtlığa düştüğünüz, kararsızlıklara düştüğünüz durumlar vardı. Hani dedim ya terazilerin kefesinin şaşması. Artık bir dengelenme gelecek arkadaşlar hayatınıza. O netleşmeyi, o dengelenmenin enerjilerini yaşayabileceksiniz. Ben özellikle de bunun hani Mayıs ayının giriş enerjilerinde çıkmış olmasını şöyle yorumluyorum. Hani geçmiş aylardan taşıdığınız bir takım meselelerle ilgili yeni bir dönüşüm etkisi ortaya çıkıyor. Hani keza alternatif olarak şunu da söyleyebilirim. Eğer ki böyle bir adli bir olayla ilgili bir takım beklediğiniz haberler, sonuçlanmalar vesaireler varsa onlarla alakalı da hani olumlu gelebilecek haberleri ya da lehinize dönebilecek durumları da işaret ediyor. Genel olarak böyle itibarınızı, hani nasıl söyleyebilirim, İmajınızı da olumluya çekebileceğiniz yine enerjiler hayatınızda artık görünmeye başlıyor. Genel olarak bir dengelenme sürecinin sizin için başladığını, artık belirsizliklerin, korkuların, yorgunlukların dengelenebileceği bir süreci ortaya koyuyor. Evet, ikinci hafta enerjilerine artık böyle Mayıs'ın ortalarına doğru giden enerjilere baktığımızda tam da bu hikayenizi devam ettirir ve cevabını verir nitelikte bir enerji çıktı. Şimdi üst destede gelen kartımız burada bir kılıç onlusu. Aslına bakarsanız hani burada kılıç onlusu belki hani kart tasviri itibariyle hani ilk başta gördüğünüz şey olabilir. Hani böyle yıkılmış, bitmiş, kılıçlar saplanmış, böyle kötü bir kartmış gibi gelebilir size. Ama aslında burada tam tersini işaret ediyor ve aslında devamına gelen buradaki kapı kartıyla birleştirildiğinde tam buradaki o adalet dengelenme süreçlerine tamamlayıcı bir denge olarak görünüyor arkadaşlar. Gerçekten ben sizin geçmiş zamanlara yönelik olarak konuşunca uzun zamandır sizi belki de yoran, yıpratan bir takım meseleler içerisinde olduğunuzu, gerçekten bir takım şeylerin hayatınızda yorgunluklarını, genel hayat enerjilerinde hissettiğinizi görüyorum. Buradaki hani bu kartı olumlu olarak yorumlamıştım ya, neden biliyor musunuz? Çünkü kılıç onlusu ne der? Şöyle hayal edelim. Bir konuda insan aşağı düşer düşer dibe vurur ya, artık dibe vurduktan sonra daha aşağısı yoktur. Artık oradan sonrası yükseliştir. Yani bu kart size der ki artık sıkıntılarınızın sonuna geldiniz. Yani artık bu zamana kadar olumsuz anlamda neler hissettiyseniz, ne ruh halleri, ne olumsuzluklar veya ne mücadeleler verdiyseniz artık onların sonuna geldiniz. Artık bundan sonrası sizin için bir rahatlama, bir yükseliş dönemi olacak. Ha eğer şeyseniz zaten çok da öyle bir sıkıntım, <laughs> derdim yok. Zaten hayatım iyi bir rotada diyorsanız bunun daha üstünü görmeye başlayabilirsiniz. Yani sizin kötü halinizdeki gibi enerji bile iyiyse daha da olumluya geçebilecek bir pozitif döngü sizin için başlayabilir sevgili arkadaşlarım. Aslında tabii burada astrolojik değerlendirmelerde çok durmuyorum. Daha çok tarota odaklanıyorum aylık yorumlarda ama şunu da eklemeliyim.
Bu Mayıs'ın 5'i gibi, yani Mayıs'ın ilk hafta, ikinci hafta, yani ilk yarısı enerjilerinde Kuzey Ay düğüm döngüsü burç değiştirecek. Yaklaşık 1,5 yıldır Yengeç Oğlak aksındaydı. Yani sizin burcunuzun üzerindeydi. Artık 2022'ye kadar önümüzdeki 1,5 yıllık dönemde Yay İkizler aksında olacak. Şimdi Kuzey Ay düğüm, Güney Ay düğüm detayına çok girmeyeceğim ama şimdi Kuzey Ay düğümünün girdiği burç daha böyle yorulan, uğraştırılan evleri işaret eder. Sizin burcunuzdan çıkmış olması size bu anlamda bir rahatlama getirecektir sevgili arkadaşlarım. Daha çok kendi benliğinize, bireysellikle ilgili konularınızda belki de uğraşlar, çabalar içerisindeydiniz. Yine ilişki konularınızda belki de şanssızlık yaşıyordunuz. İkili ilişkiler, aşk ilişkileri, ciddi ilişkiler, evlilikler vesaireler konularında. Belki umduğunuzu bulamıyordunuz. Belki kimileriniz yalnızdı ya da mevcut ilişkisinde sorunlar vardı. Ya da dediğim gibi yeni bir partner, evlilik konularında beklentileri vardı ama gönlündeki gibi gitmiyordu. İşte dediğim gibi artık sizin için bu kuzey ay düğümü üzerinizden kalkacak. Onun da getirdiği bir rahatlama size gelecek sevgili arkadaşlarım. Daha ferah bir enerji oluşmaya başlayacak. Alt destedeki gelen kartımız zaten bunun ardından çıkan aydınlığı gösteriyor. Kapı kartı. Kapı kartı aydınlık dediğim gibi. Eğer ki resmi, bu alternatif olarak şunu da getirir. Eğer ki dediğim gibi resmi evraklar ya da bir takım haberler bekliyorsanız bunlarla alakalı da aydınlık ve olumlu sonuçları getirir. Mesela atıyorum bir iş ilanına başvurdunuz, oradan gelecek haber. Yine dediğim gibi bir adli olay meselesi olanlar için onlarla alakalı aydınlık haberler işareti gelebilir. Keza kapı kartı bize der ki bir takım hayatınızda artık dengeleri oturtuyorsunuz. Denge bulma enerjisi burada da vardır. Aynı adalet kartında olduğun gibi. Ve artık inziva döneminin sizin için sona geldiğini gösterir. Karanlık dönemin sizin için sona geldiğini gösterir. O karanlık enerji yerini aydınlığa bırakıyor arkadaşlar. Kartın dikkat ederseniz üzerinde de aydınlık kelime olarak da var. Artık sizin için dediğim gibi aydınlanma ve inzivaya çekildiğiniz, sizi belki de bir süredir köşenize çekilmiş olanlar vardı. Yeterince aktif olmayanlar vardı. Artık onlarla ilgili de bir yeniden ayağa kalkış yaşayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Ve size bu aydınlıklar, güzellikler bir takım iletişimlerin sonucunda da gelebilir. Belki bir takım, dediğim gibi bir takım haberler, bir takım gelişmeler, bir takım insanlarla yapılacak karşılıklı konuşmalar veya yeni tanışmalar veya bir takım insanların hayatınızdaki rolü temaları da yine size aydınlık ve olumlu gelişmeler getirebilir sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir Mayıs ayının ikinci yarısına doğru ilerlerken bakalım bizleri neler bekliyor. Üçüncü haftamıza doğru artık böyle ilerlerken yavaş yavaş. Evet, bir başka büyük arkana kartı olan bu sefer de Aşıklar kartı geldi. Şimdi tabii ki de hani bu bir aşk açılımı değil, genel açılımı olduğu için hani aşk olarak da yorumlayacağım ama aşk dışı beklentileri olanlar için de alternatif anlamını değerlendireceğim. Ama ilk olarak arkadaşlar özellikle de aşk hayatına, ilişkileri hayatına dair beklentileri olanlar varsa Onunla ilgili gerçekten şifalanmayı, şansı, uğuru yaşayabilirsiniz. Belki de kimleriniz için hani bu konular aşka dair konularda bu yorgunluklar, bu çetrefilli durumlar vesaire. Hani kimlerimiz için öyle, kimlerimiz için başka mevzular. Hepimizin özel hayat senaryosu başka. Ama özellikle aşk için bu anlamda beklentileriniz varsa artık aşkta aradığınız şansı bu anlamda bulmaya başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Keza eğer ki hani diyorsanız ki benim aşk ilişkiler hayatına dair gündemim yok, başka konuları kapsayan mevzular üzerinde duruyorum diyorsanız bunun alternatif anlamı arkadaşlar Aşıklar kartının bir niyetiniz, bir beklediğiniz yine haber varsa bunun cevabının olumlu olacağını gösteren bir karttır. Yani evet anlamına gelen bir kart anlamına da gelir açıkçası Aşıklar kartı. Her anlamda bir olumlama enerjisini size getirecektir. Eğer ki hani aşk dışı bir mevzu, hani kariyerdir, bir takım beklenen haberlerdir. Eğer öyle bir mevzuysa da ona da anlamı evet, olumluluk anlamında yorumlanmaktadır. Alt destedeki bu anlamdaki kartımız Ayaz kartı olarak geldi. Dediğim gibi bir takım durmak zorunda kaldığınız, pasif kaldığınız, yavaşlamak zorunda kaldığınız konularda artık güçlenip aktif ve ayağa açılmış, ayağa kalkmış süreçlere geçebilirsiniz. Duygularınızı belki de içinizde tutuyordunuz, daha ketumdunuz, daha içinize dönüktünüz. Artık bunları parlatabilir, gösterebilir hale de gelebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hayatınızda yalnızlıktan da kurtulabileceğiniz enerjileri Ayaz kartı ortaya koyar. Dediğim gibi bu hani alt destede de bu anlam var. Aşk hayatına dair özellikle beklentileri olanlar varsa burada direkt bir hani şans açılmasını kart manalarıyla net görüyoruz. Ama dediğim gibi başka mevzular üzerindeyse de onda da daha aktif, daha güçlendiğiniz bir sürece geçtiğinizi söyleyebilirim. Sadece Ayaz kartı şunu söyler. Hani bu olumlu sürece geçiyorsunuz ama Ayaz kartı biraz yavaş ilerleyen bir enerji kartıdır. Hani bir takım beklentilerinizle ilgili süreçleriniz belki biraz gecikebilir. Belki istediğiniz hızda olmayabilir ama siz o olumlu yola girdiniz ve ne kadar hani geciken veya ağırdan ilerleyen süreçler de olsa sonunda size hani evet cevabını verecek, sonunda olacaktır mesajını Ayaz kartı veriyor sevgili arkadaşlarım. Sadece sabırlı, daha ağır, daha sindire sindire olan süreçler olacağından da bahsediyor sevgili arkadaşlar. Zaten hayatımızda bir takım gelişmeler, köklü veya olumlu gelişmelerin sindirerek ağır bir şekilde ilerlemesi daha bize kalıcı etkiler de getirecektir. Hani hızlı giden hızlı gider, saman alevi gibidir ya bazen. O yüzden daha ağır, daha sindirerek olması daha iyi olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, Mayıs ayının kapanış enerjileri niyetini açtığımız kart da büyücü kartı olarak geldi. Başka bir büyük arkana kartı, hatta büyük arkana kartlarının da en güçlülerinden biridir. Zaten 4 kartınızın 3'ü büyük arkanadan geldi. Gerçekten de arkadaşlar enerjinizin ve hani şansın, o kader döngülerinizin daha olumlu bir seyre geçtiği bir döngüye adım atıyormuşsunuz gibi görünüyor sevgili arkadaşlarım.
Bu özellikle de büyücü kartı bize hani ekstra olarak şu anlamları da verir. Birazcık mistik bir tarafı da olan bir karttır. Yani siz bu anlamda bu yeni başladığınız veya artık Mayıs sonu ve devam eden ay hafta enerjilerinde hani içsel enerji olarak da güçlü olacaksınız. Güçlü bir sezgi dünyasına sahip olacaksınız. Aura olarak da hani kısmet olarak da etkileyicilik olarak da şanslılık olarak da daha güçlü olabileceksiniz. Bu anlamda hani büyücü kartı biraz böyle mistik yönleri de ortaya koyar. Hem kendinizi ifade edebilirken dışınızda hem iç dünyanız olarak hem çevrenizdeki aura olarak da güçlü bir mizaca ve o oturaklılığa ulaşabileceksiniz. Belki de dileklerinizin, dualarınızın daha kabul olabildiği, içsel gücünüzün hayatınıza daha olumlu ve güçlü yansıdığı bir dönem enerjisine de geçebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bir tamamlanma, bir güçlenme psikolojisini beraberinde getirir bu yönüyle. Alt destedeki gelen kartımız burada labirent kartı olarak çıktı. Şimdi labirent kartı aslında şöyle söyleyebilirim onu. Sizin için bir takım konularda yapılabilecek artık seçimleri ortaya koyar veya işte yeni rotaları, yolları artık bir yön tutturmayı ortaya koyar sevgili arkadaşlarım. Ve o rahatlama getirecek ve problem çözücü etkiler getirecek. Yani artık arkadaşlar bu enerji dönüşümleriyle birlikte o problem görünen durumlarla ilgili çözüme kavuşabilirsiniz. O yük gibi, sizi baskı gibi hissettiren veya negatif artık o neyse hayatınızda onlara yönelik bir rahatlama döngüsüne de girebilir misiniz gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Belki sizin için bir takım önünüze taş koyan, dileklerinizde, hedeflerinizde veya genel hayat enerjinizde bloke edici bir takım insanlar veya olaylar vardı diyelim bu döneme kadar. Bir takım olayların içerisinde veya bir takım engel insanların arasında veya koşullarındaydınız. Artık bunlarla ilgili de bir arınma, onlara galip gelme veya onlarla ilgili etkisiz bırakma, onlara karşı güçlü olma enerjilerine de geçebileceksiniz. Veya bir takım olayları, kişilere veya koşulları tümüyle temizlendiği bir döngüye de geçebileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Gerçekten de güzel bir dönüşüm enerjisindesiniz. Zaten dediğim gibi bu dibe vurma ve artık bunun sonu yok. Bundan sonrası yükseliş kartının ardından gelen kartımız da benim bu dediğimi cevaplar nitelikte kartlar oldu sevgili arkadaşlarım. Geçtiğimiz birkaç hani geçmiş ay fallarınızdan biraz hatırlıyorum. <clears throat> Böyle kartlarınızda, ay açılımlarınızda biraz böyle belli belirsiz enerjiler çıkıyordu. Hatta bazı yorumlarda tüh bu yengeç burcu açılımları da bir türlü böyle düzgün çıkmıyor, nedir çektiğimiz falan gibi yorumlar da alıyordum. Nihayet arkadaşlar, evet gerçekten de ya tam tabii kart kart hatırlamıyorum ama bir iki öyle yorum olunca aklımda kalmıştı.
Gerçekten de artık o hani geçmiş ay enerjilerden tazelendiğiniz ve yeni döngülere geçtiğiniz bir ay olacak. Şunu da eklemek isterim. Tabii bunlar büyük arkana kartları olduğu için daha majör eklidir, daha büyük çaplı, daha böyle uzun vadeye yayılan etkiler getirir. Hemen hani atıyorum 17 Mayıs'ta bir şey oldu, 18'inde sonucunu bekliyorum gibi hemen yalap şap etkiler değildir. Hani daha uzun vadeye yayılan etkiler olarak gelecektir. Yani sizin Haziran'ınız, Temmuz'unuz gibi de bu etkileri, bu etkilenmeleri, bu süreç olumlulaşmalarını da hissedebileceksiniz sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu açılımımızın üzerine tabii bir de bir final mesaj kartı niteliğinde bir de melek mesaj kartı çekmek istiyorum. O da böyle ayın öğüdü, mesajı, olumlaması niteliğinde olsun diyerek. Evet, direkt tek kart çekeceğim için direkt kestiğim kartı sizlerin adına seçeceğim. Evet, Yengeç Burcu. Evet, o kartımızı da belirledik. Sizin için gelen kartımız arkadaşlar verme alma kartı oldu. Hemen alt anlamını size sesli okuyayım, sonra da üzerine yorumlayarak tamamlayalım. Evet, verme alma. Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde verme veya yalnızca nefes aldığında alma evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji, yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Tabii ki burada arkadaşlar alma verme, nefes alıp verme dengesi bir tabir ve benzetmeyi içeriyor. Bu kartın alt mesajı bize şunu anlatır. Hayatınızda arkadaşlar, hani buradaki ilk giriş kartınızda bahsettim ya, o dengelenmeyi, o adaleti sağlama, o eşitlenmeyi artık hayatınıza getiriyorsunuz veya getirmeniz gerekiyor diye. Bu birazcık ona işaret eden bir kart. Belki de çevre ilişkilerinizde veya hayat koşullarınızda, aldığınız sorumluluklarınızda yeteri kadar verdiğiniz emenin, verdiğiniz emeklerin, çabaların veya ne veriyorsanız enerjilerin karşılığını eşit oranda, adil oranda almıyorsunuz. Belki de atıyorum iş hayatınızda çalıştığınız veya aldığınız sorumluluklar kadar getiri veya takdir veya başarı, yani ya da çevre ilişkilerinizde, iş, arkadaşlık ilişkilerinizde, aşk ilişkinizde belki verdiğiniz sevgi kadar, ilgi kadar ya da gösterdiğiniz tolerans kadar yeterli karşılığı eşit anlamda yeterince görüyor musunuz? Yani bu hepimiz için farklı konu başlıkları olacaktır. Hayatınızın herhangi bir alanında veya belki de her alanında gerçekten verdiğiniz kadar mı alıyorsunuz? Yani siz koyduğunuz efor kadar karşılıklarında görüyor musunuz gerçekten hayattan? Bunun üzerinde bir durmanızı tavsiye eder melek mesaj kartımız. Hayatınızda verme alma dengesini yeniden oturtmalısınız. Kendinize haksızlık yapmamalısınız. Ha keza siz belki de başkalarına hani belki de bencilce davranıp haksızlık yapıyorsanız ki zannetmiyorum ama hani öyle de varsa onun da karmasına girmeyin. Hani başkalarına haksızlık yapmak, hani az verip çok almak Durumlarını yaşamak da sizin enerjinizi bozacaktır ve karmanız negatife dönecektir. Bu anlamda tabii ki hiçbir şey kimsenin yanına kalmaz felsefesi vardır ya. Onu zaten hani çoğunluğunuzun yaptığını zannetmiyorum. Diğer anlamına değindiğim takdirde de kendinize haksızlık yapmayın. Kendinizden gereksiz ödünler vermeyin. Ne veriyorsanız onu alın ve hani bu içsel dengenizi tutturduğunuz takdirde yaşamınızda hani hem sağlığı hem enerjiyi hem toparlanmayı, dengelenmeyi, yenilenmeyi yaşayabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Bu gerçekten çok önemli ve hayatımızda hepimizin farkına varıp dengelenmesi bir konu niteliğini taşımaktadır. Evet, final kartı niteliğinde de melek mesajınız bu şekilde geldi. Bence buradaki öğüdü de bir kafanızda değerlendirmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Bunun yanı sıra yükselen Ay burcunuzu da biliyorsanız eğer ona da göz atmanızı muhakkak tavsiye ederim. Çünkü oradaki yorumlarda da birleştirerek daha kişiselleşmiş bir yorum da alabilirsiniz. Evet, şimdilik sizler için bu ay değerlendirmelerinde mesajlarımız, yorumlamalarımız bu şekilde çıktı. Dilerim gönlünüze göre sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı ve gönlünüzce bir ay ve devam eden zaman enerjileri geçirirsiniz. Şimdilik bu videoda yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.